Arkadaşlar, şu an bölüme kayıt yapıyorum. Bölümün öncesinde İngilizce hazırlığı varmış. Toplamda on iki tane krediden oluşuyor. Bölüme başlamadan önce o kredileri vermem lazım. Ve o kredilerden önce de bir tane İngilizce sınava tabi tutulacağım. Hangi İngilizce yeterliliğine sahip olduğumla ilgili. Speaking, reading ve listening ile ilgili. Bunları verdikten sonra e, buraya tekrardan geleceğim. Oryantasyon haftası varmış. Hemen ardından dediğim gibi İngilizce sınıfları başlayacak. on iki krediden oluşan ve daha sonrasında da asıl meslek derslerine geçeceğim. Tabii bu meslek derslerinde önemli olan şey dediğim gibi benim için kredi ücretleri. Çünkü önceki videoda dediğim gibi her bir kredi için üç yüz yetmiş üç dolar ödeyeceğim. Daha sonrasında state içi fee'den yararlanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Peki sonra ne olacak? Ben dün bir olayı yanlış biliyordum. FAFSA'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar, şimdi kaydımı yaptım. Dediğim gibi ilk başta normal bir İngilizce sınavı var. Bizim İngilizce yeterliliğimizi ölçmek için. Bu sınav sadece liseyi Amerika dışında okuyan kişiler için yapılıyor. Yani sınıfımda Amerikalı olmayan öğrenciler olacak. Tamamıyla İngilizce bir süreç olacak. Bu arada çıkmadan önce hemen o sınavın gününü ayarladım. yirmi beş Mayıs olarak. Ee, onu bekleyeceğim. O sınava çalışmam lazım. İçeride gerçekten bayağı konuştuk yani detaylamasına, tüm olaylarını sordum. Yaşayabileceğim problemleri, okul dondurulabiliyor mu? Ya da minimum kredi alsam her dönem. Bu mümkün mü? Çünkü ben fazla para ödemek istemiyorum. Ee, bakalım bu sınavlar nasıl oluyor? Sitenin içerisinde sınav çalışma rehberi varmış. Onu kullanacağım. Videolar, readingler, essayler vesaire. Hepsi varmış. Onlara çalıştıkça ben size haber edeceğim. Şu an kaydımızı yaptık. Her şeyimiz burada. Ödeme yapmadım bu arada. Ödemeyi hani ben şimdi tarih belirttim ya. O tarihte sınava gireceğim. O sınav iki üç saatimi alacak benim. Biraz uzun, zorlayıcı bir sınav. O sınavdan sonra durumuma göre ödeme işlemi başlayacak. Şu anlık böyle. Şimdi ise iş yerine gideceğim. Ee, saat beşe kadar orada olmam gerekiyor. Çünkü e, dünkü konuştuğum Alexis'in amcasıyla bu sabah konuştum. Dedi ki e, o iş yerinde online olarak yer bulamadım. Sen oraya git, orada yüz yüze konuş, benim adımı ver, istekli olduğunu belirt dedi. Açılacağını umuyorum. Umarım açılış. Şeyi anlatacağım. Ben buraya dün geldiğimde şunu anlatmadım size. Bir çocuk vardı. Çocuk Kolombiyalı. Ya o da arkamda bekliyordu. Neyse selam verdim buna. Adını sordum falan, konuştuk bayağı. Abi çocuk da aynı benim yaşadığım problemden dolayı oraya gelmiş. Öğrenci kimlik numarasını sistemden alamamış. Ben de o yüzden oraya gitmiştim zaten. Ya neyse çocukla konuştuk, bayağı ettik. Çocuk lise okuyormuş, on altı yaşında. Diego izliyorsa selam olsun. Hey Diego, I'm talking about you man. O da liseden mezun olmak üzereymiş. Böyle üniversitelere başvuruyormuş. Bayağı konuştuk, Instagramlaştık.
Ya mükemmel bir şey, anladın mı? Şimdi niçin bahsettim bundan? Çocuk bana çok yardımcı oldu. O bilgisayar üzerinde falan çocuk hep yanımda durdu. Kanka diyorum gidebilirsin, zamanını almayayım. Çocuk benim için bekledi o kadar falan, yardımcı oldu. Ya yemin ederim bakın. Bu Alexis'in amcası meselesinde de aynı. İnsanlarla yakın olun abi. İnsanlarla yakın olun ki bir yerde işinize yarıyor. Lütfen bunu yapın. O evinden çık, sosyalleş yani, ne bileyim aç kendini. Yoksa tek başına bu işleri halletmek biraz zor. Atılgan olacaksın. Araba. Şu an araba çok önemli olmaya başladı. İki ay içinde benim bir araba bulmam lazım, şart. Çünkü bu okul benim kiralayacak olduğum eve biraz uzak arkadaşlar. Abi şu an eksik olan ne biliyor musunuz ya? Gitar, gitar. Ben Türkiye'deyken bayağı gitarla ilgileniyordum arkadaşlar. Hatta bir topluluğumuz vardı. Sofar geceleri yapıyorduk. Herkes toplanıyordu. iki üç kişi çalıyorduk, söylüyorduk. Zevkli akşamlar oluyordu. Ama bildiğiniz üzere buraya geldiğimden beri sadece o tanıştığım müzisyen kadının üç gün gitarını ödünç aldım biliyorsunuz. Bir öyle gitar çalabildim şu son on beş gün içinde. Hani özlüyorum ya, bir gitar bulmam lazım ayrıca, basit de olsa. Çünkü pratik de yapamıyorsunuz. Parmak sonrasında sıkıntı yaşıyor. Amatörlük yapmayın. Ne yapıyorsanız sürekli olarak yapın. Ee, şimdi biraz uzun mesafemiz var açıkçası. Ben de kamerayı açtım canım sıkılmasın diye. Çok uzun ya. Yollarda da hiçbir şey yok. Olay falan yok böyle. Bomboş. Öyle çok da bir şey beklemeyin. Hani biraz ruhsuz diyebilirsiniz buraya ilk geldiğinizde, eğer Avrupa ile kıyaslayacak olursanız. Yani bu anlamda buralar biraz çayır. Sürekli olarak da girmediğim ara sokaklara giriyorum ki beynim gelişsin. Bu çok önemli. Bilmediğiniz ara sokaklara girin. Aynı yoldan yürümeyin sürekli. Beyniniz gelişiyor yani farklı farklı haritalar gördükçe. Arkadaşlar bu arada FAFSA olayını yanlış biliyormuşum. Şimdi iyi dinleyin. Bu dediğim in-state ve out-state students'lar vardı ya, hani bu kredilerin ödeme şekilleri bunlara göre değişiyordu falan. Bir tanesi yüz on yedi dolardı, diğeri üç yüz yetmiş üç dolardı. Arkadaşlar şimdi eğer state dışından olursanız tamam, üç yüz yetmiş üç dolar ödüyorsunuz. State içinden olursanız da yüz on yedi dolar ödüyorsunuz. Eğer FAFSA bursundan yararlanırsa bu ödenek tamamıyla sıfırlanıyormuş. Başka hiçbir şey ödememe gerek yokmuş. Hani size geçen gün fotoğrafını gösterdiğim böcek vardı ya, onun üzerinden geçtim. Dikenli gibiydi. Umarım patlamamıştır tekerler. Of abi toplasanız kaç gün önce ölmüş ya. Eh, kokuyor. Neyse abi işte eğer FAFSA'dan yararlanırsanız FAFSA sizin tüm eğitim giderlerinizi karşılıyor. Bakın tamamen karşılıyor. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Ben de çok rahatladım böyle olduğunu duyunca. Çok iyi oldu. Şimdi ben totalde ne ödeyeceğim? Bu ilk başta girecek olduğum, hani dedim ya size, şimdiden gününü ayarladığım yirmi beş Nisan'da sınavına gireceğim. O bahsettiğim uzun reading, speaking, listening sınavı vardı ya, uzun sürecek olan.
O sınav ücretsiz. O sınavdan sonra alacak olduğum on iki kredilik İngilizce sınıfı toplam ücreti üç yüz yetmiş üç dolardan hesaplayın. Sanırım ben bunu bir dönemde vereceğim. Bu arada arkadaşlar burada üç tane dönem var. Yaz, sonbahar, bir de ilkbahar dönemi. Dediğim gibi ilk başta on iki tane İngilizce kredisini vermem lazım. Ardından da alacak olduğum dersler seksen üç tane benim bölümüm için. FAFSA beni burslamasa bile normal state içinden ödeme ile bunu yapmak çok avantajlı. Çünkü yüz on yedi dolar da bir şey değil. Gerçekten bir şey değil. Yani ben abartılı olarak Amerika'daki bu eğitim fiyatları çok yüksek falan diyorlardı. Hep duyuyordum ama bakın bu sizin için de geçerli. Bu permanent resident olduğunuz andan itibaren eğitim almanız çok kolaylaşıyor. Umarım bu FAFSA çıkar bana ya. Bir yıl sonra ona başvuracağım. Son on iki ay boyunca Florida'da bulunmuş olmanız gerekiyor. Yani bunun için kanıtlayan belgeler yeterli oluyor. Örneğin ben bundan beş altı gün önce S S N kartımı aldım. Bunu gösterebilir miyim diye sordum bir yıl sonra kanıt olarak. Kadın olabileceğini söyledi. Çok iyi, çok iyi yani. Ben sosyal güvenlik kartımı göstereceğim. Elime ulaştığı tarih zaten kartın üzerinde yazıyor. Tüm bilgiler orada var. Onu kanıtlı olarak sununca tüm olay çözülecek. Ben şimdi size bu içinde bulunduğum eğitim durumlarını anlatıyorum. Yapmak istediklerimi anlatıyorum ama bir yandan da korkuyorum. Neden? Çünkü bu bir yük. Bu yükün altına şu an itibarıyla girdim. Türkiye'de biliyorsunuz mühendislik okurken derslerden çatır çutur kalıyordum. Her dönem çatır çutur kalıyordum. Bak söylüyorum. Tamam, kalıyordum. Ve bu bir daha yaşanmayacak. Çünkü buradaki olay bambaşka. Daha farklı şeyler vaat ediyor. Ve bu durum beni motive ediyor. Bu yüzden bunun üzerine gideceğim. Başka yolu yok. Bu videoda bana motive versin. Yapacağız. Yani bu eğitimi tamamlamamız lazım. Bugün bu sözü siz de duyuyorsunuz. Yapmamız lazım yani, anladınız mı? Ve buradan bir kişi bile aynı bu yolları takip ederek bir şey yaparsa ne güzel. Yani asıl istediğim bu. Bir kişi, bir kişinin hayatının değişmesi. O kadar önemli ki bu. Bir kişiyi etkileyebildiysem ne güzel yani. Ne mutlu bana. En azından aklına böyle bir genişlik kattıysam de küçük küçük dokunuşlarla umarım o kafanızdaki dünyayı genişletebiliyorumdur. Bu en önemlisi. Umarım bu oluyordur ya. Çünkü tüm bu videoların aslında amacı bu. Şimdi marketçiyle konuşmaya gidiyorum. Biraz geç kaldım çünkü öncesinde birkaç yere daha iş başvurusu yaptım. Biraz oyalandım. Yollar uzun biliyorsunuz. Aa, şu an saat dört kırk. Saat beşte o kadın oradan ayrılacak. Ben beşe kadar orada olmak zorundayım.
Ee, gidiyoruz. Arkadaşlar geç kaldım. O yüzden gidemedim ama şöyle bir şey var ki bu benim kiralayacak olduğum eve yakın olan Publix, orada yer yokmuş çalışmak için. Bu uzakta, yaklaşık beş altı mile daha uzakta ve bu bana uzak. Gerçekten uzak ve bilmiyorum olursa bile ne kadar memnun olurum bilmiyorum. Ya bu kadar uzak olacağını beklemiyordum ama uzak. Neyse arkadaşlar, ben eve yakın yerlerden bakacağım iş yerine. Çünkü abi her gün bu yol çekilemez. Çok uzak arkadaşlar. beş mile dediğime bakmayın, gerçekten uzak. yedi buçuk kilometre falan yapıyor. Haritalarda yarım saat gösteriyordu. otuz iki dakika gösteriyordu. E, abi sabah olsa ne yapacağım iş mesela? Nasıl geleceğim direkt falan. Yağmuru var, rüzgarı var. Ya bunlar biraz sıkıntı ve e, ben bunu hızlıca halletmem lazım. Bu arada size Publix'ten önce birkaç yere uğradığımı söyledim arkadaşlar iş başvurusu için. Onlar neydi biliyor musunuz? Dün aklıma bir fikir geldi. Daha doğrusu dayım bana sundu. Bana mantıklı geldi. Olay şöyleydi. Dondurmacı dükkanı arkadaşlar. Onu imal etme kısmını falan öğrenmekten bahsediyorum size. Önce profesyonel bir dondurmacının yanında çalışacaksınız ki benim gittiğim dondurmacı gerçekten profesyoneldi. Ya neyse oraya gittim. Adamla bayağı muhabbet ettik bu arada dondurma üzerine. Maraş dondurmasını falan adam bayağı biliyormuş. Bayağı da çeşidi varmış. Hepsini kendisi yapıyormuş. kırk bir yıldır dondurmacıymış. on üç yıldır da buradaki dükkanı işletiyormuş. Ya sordum. Şu an için yeri yokmuş. Ama yaz için belki dedi. Ben oraya zaten kesin yine uğrayacağım. Ya çünkü orada çalışmak isterim. Bir şey öğrenirim en azından. Bir de bu dondurmacının hemen yanında müzik aleti satan bir shop vardı. Gördüm, gitar çalayım dedim. İçeri girdim, biraz çaldım. Sonra aklıma bir fikir geldi. Belki burada çalışabilirim. Ee, sordum. Hayır dedi tabii. Aslında benim evime yakın çok yer var arkadaşlar. Gerçekten çok yer var. Leslie's Pool diye. Burada bayağı yaygın havuz teknolojileri üretiyor vesaire suyla ilgili. Daha sonra Starbucks vardı. Starbucks'tan umutluyum aslında. Yani evime çok yakın olduğu için bahsediyorum bu yerlerden. Ama bayağı mağaza var. Şuralarda bir tane daha mağaza var. Şimdi ben oraya uğrayacağım. Arkada mı kaldı? Arkadaşlar bakın burada arkada görüyorsunuz reklam adamlar var. Koyuyorlar adamları böyle. İşaret yapıyorlar. Yoldan araba çeviriyorlar dükkanlarına. Böyle garip meslekler var. Çalışıyor işte, bağırıyor bak, görüyor musun ne yapıyor? Böyle garip meslekler var. Olmadı bu meslekten oluruz yani. Çok da kasmaya gerek yok tabii efendim. Sonra kredi paralarını gör ay sonunda. İş bulmam lazım arkadaşlar. Şart. Şimdi Jonathan'la da görüştük. Bu bana iş arayan adamla. Tamam dedi, yarın gidersin ama kesin dedi. Ben hala emin değilim. Dediğim gibi orası bana uzak. Bisikletle her gün kaldırabileceğim bir yol değil. Daha yakın yerlere bakacağım yarın hızlıca sabah erkenden. Daha sonraki duruma göre en son buna kalırsak kalırız. Ama çok, dediğim gibi çok yer var. Starbucks'ı var, en kötü Domino'su var.
Zaten butik olarak bir sürü de restoran var en kötü. Öyle bir şey düşünebilirim. Arkadaşlar şimdi AutoZone'a geldim. İçeride her türlü araç yağı vesaire ne varsa var. Araçla ilgili olan ne varsa var. Dışarıda da bazı onarım işlemleri yapıyorlardı araçlara. Ve bu benim ilgimi çekti. Yolun kenarından geçerken içeri girdim. Barkodu aldım. Eve gidince başvuracağım. Tutacak olduğum eve de yakın. Aslında böyle bir işte çalışmak çok daha güzel olacak. Yani burada bir şey öğrenebilirim. İçerisi çok geniş. İçeriği çekmedim ama iş ilanı kısmına da ayrıca baktım. Eşya getirip götürme işlemleri var. İçeride çok malzeme vardı çünkü. Burada sürücü belgesi çok önemli arkadaşlar. Yani benim hala sürücü belgem yok. Sınavına hazırlanıyorum şu an. yüz sayfalık bir doküman vardı, ona çalışıyorum. Yani onu almam lazım hızlıca çünkü bu gibi işlerde sürücü lisansı çok gerekli.
Arkadaşlar Walmart'a geldim. Şu tuvaletin boyutunu görüyorsunuz. Yani gerek var mıydı buna ya? Buna gerek yoktu sanki. Çok büyük. Ve bundan bir tane var. Yani buraya üç tane sığardı aslında. Neyse.
Şimdi birkaç yere daha başvurmak için girdim arkadaşlar. Ama hepsi öncesinde online olarak başvuru yapmış olmamı bekliyor. O yüzden bu akşam başvurularımı yapacağım. Yarın buraya tekrardan geleceğim. Ben başvurumu yaptım. Bekliyorum, haberiniz olsun vesaire. Yani yüz yüze konuşacağım bir. Çünkü öbür türlü bir sürü online başvuru vardır eminim. Onların arasında kaybolmaktansa buraya bir kez görünüp bu işi olursa daha hızlı şekilde halletmeye çalışacağım. Eve yakın olması çok önemli. Çünkü okulum zaten uzak. Okulum için bir araç bulmam lazım, satın almam lazım. Elektrikli bisiklet ne kadar işimi görür sanmıyorum. Şöyle basitinden bir araba almak istiyorum. Bu araba videosunu sonra yapacağım tabii. Sigortalarla birlikte bahsedeceğim. Çünkü burada biraz değişik sigorta oranları var araba fiyatına göre. Bunları göstereceğim böyle. Şimdi eve yaklaştım arkadaşlar. Hiçbir yerde ışık yok. Bir burada vardı, burada çekebildim. Belediye nerede? Bugün tamamladık. Yemek yapacağım. Birkaç yere dediğim gibi başvuracağım. Böyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.